Vize Randevu Merkezi Singapur Vizesi videomuza hoş geldiniz. Singapur vize ücretleri. Siyah pasaport, bordo pasaport, yeşil pasaport ve gri pasaport sahipleri 30 güne kadar yapacak oldukları seyahatler için herhangi bir vize ücreti ödemek zorunda değildir. 31 gün ve daha uzun süreli seyahatlerde vize alınması ile ilgili bir şart bulunmaktadır. Vize işlemleri için gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.